Buradan devam edin arkadaşlar.
Orta masa.
Ya ben şöyle, ben hocamın köyünden olduğunu bilmiyordum.
Diyoruz ya Rabbi, burada hasıl olan sevaba haberdar eyle ya Rabbi. Hısım, dost ve akrabalarına sabır ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, biz de devletimizi, milletimizi, İslam alemini her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden, afetlerden, depremlerden koru ya Rabbi. Deprem sebebiyle vefat eden kardeşlerimize de rahmet eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da hayırlı edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, devletimizi daim eyle, evlatlarımızı alim ve salih eyle. Onları her türlü tehlikelerden, musibetlerden, belalardan koru.